Aras, Ali Aras, Ali Aras. Oğlum niye arkanı dönüp bakmıyorsun? Ben burada Ali Aras, Ali Aras diyorum. Atlas sen ne yapıyorsun? Orada motora mı çıktın anneciğim? Bu saatte motor mu sürüyorsun şu yavrum? Git de uyu hadi biraz. Ali Aras, Ali Aras sen niye bana dönüp bakmıyorsun? Ali Aras, Ali Aras dön dedim sana. Dön. Oğlum dön, bakacağım sana. Ah sen de kimsin ya? Senin ne işin var bizim evimizde? Kimsin sen? Ali Aras nerede? Ya burada Ali Aras'ın olması lazım. Atlas bu kim anneciğim, sen tanıyor musun? Sen kimsin ya? Aman ben kaçayım. Ay şimdi bir de peşimden gelir de. Abine ne olmuş anneciğim? Abin nereye kayboldu? Odada, odaya baktım başka biri var. Kim bu ya? Ay daha orada duruyor. Acaba Ali Aras mı o yoksa başka biri mi? Ali Aras sen misin yoksa? Hala sensin. Gelme ya, gelme üstüme, gelme.
Bir buradan.
Gelme üstüme diyorum ya. Gelmesene, gelme. Aa, Atlas, Atlas elinde tuttu. Gel yanıma Atlas. Atlas gel sen. Bırak Atlas'ı, bırak Atlas'ı, bırak. Bana bak, bana bak.
Vuracağım.
Kimsin sen? Kimsin sen diyorum. Bak bana. Kafanı kaldır.
Git buradan.
Gözlerinden tanıdım. Sen Ali Aras'sın.
Ne var ya? Anne ne var ya? Ne var ya? Şeker.
Anneciğim niye sen maske takıp geziyorsun evin içinde ya? Niye kandırıyorsun beni? Hadi bakalım odana, uyku vakti. Ali Aras akşam akşam maskelerle falan uğraşma oğlum artık, hadi.
Uyuyacağım.
Anneciğim bırak onu, bırak oğlum, niye oynuyorsun onunla? Hadi yatağına artık, hadi uyuyacaksın. Hadi Atlas sen de.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam. Tamam.
Hadi hadi hadi. Hadi yatağına. Hadi bakalım artık uyku vakti.
Hadi dışarı çıkabilir miyim?
Anneciğim bu saatte nereye gideceksin? Her yer kapkaranlık, dışarı falan çıkamazsın.
Anne. Anne bir tane şey vardı ya, çantamı unuttum burada.
Anneciğim çantanı falan alamazsın. Sabah alırsın. Hadi bakalım saat çok geç oldu.
Anne ya.
İkiniz de uyuyun hadi. Hadi bakalım uyuyun siz. Hadi. Ben de gideyim de biraz dizi falan izleyeyim. Siz de uyuyun. Ben de biraz keyif yapayım bari.
Sen beni dışarıda oynamıyor gerekeni yapın siz.
Kapı çaldı. Bu saatte kim geldi ya? Bakayım bir kim gelmiş olabilir ki bu saatte?
Merhaba, ben Merve Adalet oynamaya geldim.
Aa, Ali Aras'la oyun oynamaya mı geldin? Bu saatte mi oynamaya geldin? Ama Ali Aras'ın şu an uyuması gerek. Yarın okulu var. O yüzden sen şimdi git, sonra gelirsin, tamam mı? Hadi bakalım, hadi git sen. Hadi hadi git sen. Aras, Ali Aras. Anneciğim Merve diye bir arkadaşın geldi. Seninle oyun oynamak istediğini söyledi. Ben de git sonra gel dedim. Ali Aras uyuyacak dedim. Tamam mı?
Tamam, iyi yapmış.
Tamam anneciğim, hadi sen uyu biraz. Bak Ali Aras yeter, boya yapma anneciğim. Uyu diyorum sana. Hadi ben gidiyorum. Gideyim de ben devam edeyim şu dizi keyfime. Ne kapı çaldı ya? Allah Allah. Bu sefer kim geldi ya? Sürekli kapı çalıp çalıp duruyor. Aa, sen kimsin ya?
Merhaba, ben Piliz, ben Adalet oynamaya geldim.
Ali Aras'ı görmeye mi geldim? Yavrum kızım sen bu saatte mi geldin? Bak annem baban kızar. Hadi sen git evine, ben seni sonra çağırırım. Hadi hadi.
Kızım sen git, ben seni sonra çağıracağım diyorum. Aa, bugün de bütün Ali Aras'ın bütün arkadaşlarının bize gelesi geldi ya. Hadi git Aras. Ali Aras oğlum. Ali Aras bana bak be. Şimdi Pelin Su diye bir kız geldi anneciğim, seni görmeye gelmiş. Anneciğim senin bu arkadaşların nereden çıktı akşam akşam? Ben de git sonra gel dedim.
Bilmiyorum. Anne iyi yapmışsın.
Anneciğim iyi yapmışım da bak gelirse yine tekrar kızarım bu sefer.
Anne. Başka bir yere de deriz.
Aa, yine kapı çalıyor ya Ali Aras. Öf, şimdi gene kim geldi ya?
Anne ben yap.
Kim geldi acaba? Sen kimsin ya?
Ben söyleyeyim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Aa, git git git, ben seninle hiç uğraşamam, git. Ali Aras, Ali Aras. Of Ali Aras, çıldırmak üzereyim ya. Ali Aras şimdi Sudenaz diye bir kız geldi. Saçma sapan bir şeyler söyledi. Sayı saymaya başladı bir anda. Kafayı mı yemiş? Anneciğim sen tanıyor musun bu kızı?
Evet. Anne yok yok ben tanımıyorum.
Anneciğim ben dedim ki git git, seninle hiç uğraşamam dedim. Kapıyı kapattım. Çıldırmak üzereyim.
İyi yapmışsın, hiç hoşlanma. Bunlara kapıyı açmayın sakın.
Anneciğim tamam da sürekli kapı çalıp çalıp duruyor ya.
Ama zaman açmasın.
Öf, vallahi yoruldum ya. Bu ne ya? Gideyim de biraz oturayım, dinleneyim bari. Bir dizi keyfim vardı, onu bile yaptırmadılar. Aa, yine kapı çalıyor. Ama bu sefer çok kötü kızacağım artık. Çok kötü kızacağım. Aa, Ece mi?
Ben anneciğim.
Ya biz sen eksiktin zaten. Sen niye geldin?
İşte.
Ya nasıl işte? Ali Aras'ın yanına mı geldin, Atlas'ın yanına mı geldin?
Alenası yana.
Ali Aras'ın yanına. Ama Ali Aras uyuyacak, sen git sonra gel, tamam mı?
Hayır.
Niye?
İşte. Alenası dönmek için bir şeyler var.
Aa, yok ama yok, bu saatte olmaz. Aras, Ali Aras, Ali Aras oğlum, Ali Aras. Senin ne işin var ya? Ben sana kapıyı kapatmıştım. Merve değil miydi senin adın ya? Sen niye geldin bizim evimize?
İşte.
Nasıl işte ya? Çabuk çık git evimizden ya.
Ben de isteyeceğim arası yana durarken ben aldım.
Ya Ali Aras'ın yanına nasıl geldin ya? Ya bu Ali Aras nerede? Ya kızım senin nasıl geldin içeri? Kim aldı seni eve? Ya ben gideyim en iyisi şu Ali Aras'ı bulayım. Ali Aras. Ali Aras neredesin? Ali Aras. Hah buradasın. Ali Aras diyorum sana. Ali Aras kim aldı ki o kızı içeri? Ali Aras dön bakalım. Aa, Pelinsu değil misin sen ya? Sen nereden çıktın?
İşte sana demiştim kapıyı aç.
Nasıl kapıyı açacağız? Sana kapıyı kim açtı? Ya Allah Allah. Ya siz nasıl geldiniz içeriye? Ama ben size kapıyı açmadım. Kim açtı size kapıyı? Ya Ali Aras kesin bir işler çeviriyor. Hemen gidip bu Ali Aras'ı bulmam lazım. Diyeceğim ya. Bu Ali Aras nerede ya? Ah Ali Aras buradasın işte. Sonunda buldum seni. Dön bakalım. Ah Sen Sudenaz değil misin ya?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki.
Aa, inanmıyorum ya, bu kız kafayı yemiş ya. Ay hemen kaçıp gidiyor. Kapı çaldı Atlas. Atlas kapı çalıyor. <gasps> Ali Aras sonunda geldin. Sen nereden geliyorsun oğlum?
Anne kapıyı aç diyorum.
Anneciğim sen ne ara çıktın dışarıya?
Anne kapıyı aç diyorum.
Anneciğim sen neredeydin ya? Ali Aras arkadaşlarının hepsi içerideydi. Sen nereye kayboldun? Sen nereden geliyorsun ya? Nereye gittin sen?
Ya anne çok sesler de duyduğum için de dışarı çıktım.
Anneciğim senin arkadaşlarının hepsi içerideydi. Sen onların sesini mi söylüyorsun yoksa?
Evet.
Doğruyu söyle. Sen nereye gittin? Bana bak, doğruyu söyle.
Ekmek ama.
Ekmek almaya mı gittin? Ya Ali Aras bu saatte ekmek almaya mı gittin?
Ay ay lan.
Bakalım geç içeriye geç yaramaz çocuk ya.
<laughs>
Aa kafayı yemişsin oğlum, sen kafayı yemişsin. Çabuk topla şu odanı da, çabuk topla. Şu odanın haline bak ya.